Hasat Günü. Hasat Günü'nden ben Arzu. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Çiftçiler, bugün size elmas onayını etkinleştirmeden bahsedelim. Hemen burada ayarlar sekmesinde gelişmiş ayarlar var. Bildirimler vesaire adı altında çift dokunma onayı istiyor. En altta görüyorsunuz. Elmas onayını etkinleştir. Bu ibarenin dolu olması gerekiyor arkadaşlar. Dolduruyoruz. Doldurduktan sonra kazara bastığımız hızlandırmalar için bizden artık onay isteyecek arkadaşlar. Eğer o kutucuk dolu olmasaydı onay istemeden hızlandıracaktı. Hemen burada bir örnek yapayım size. Şeker kamışının altı dakikası var. Ne yaptı? Doğrulamak için tekrar dokunmamı istedi. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.